Makineyi tepeme takacağım. Bu arada görüntü bozukluğu olacak. Evet, karşı tepeler. En arkadaki dağ Loras Dağı tabir edilen 1280 metre yükseklikteki ya da rakımdaki Loras Dağı. Karşıda en sivri uç kısmı görülen Takkalı Dağı tabir edilen dağ. Tepede tarihi kalıntılar, sarnıçlar, yerleşim birimleri mevcut. Konya için genellikle ova olduğu fikri hakimdir. Evet. Konya ovalık bir yer ama batıya doğru ve güneybatıya yöneldikçe dağlarla karşılaşıyorsunuz. Şu karşıdaki yerleşim birimi benim yaşadığım yer. Tepedeki inşaat çok büyük bir üniversite kampüsü. Binlerce çocuğumuz eğitim alıyor ve alacak. Geçen gün 10 kilometre koşumda şuradan sol. Gerçekten çok kötü bir performans geçirdim. Geçtiğimiz yıllarda hız koşularını falan yapıyordum. Onları yapmayınca ketoyu mazeret olarak kullanmak işime geldi herhalde. Başlangıcındaki ağırlığımı bir kenarda tutuyorum.
İşte. Bak.
Ya abi.
Ya gelin bir kere de benimle dönün.
Koca dağı senle.
Hadi ya.
Koca dağı senle.
Gel Mürsel hadi.
Gel gel. Tersten gidiyoruz.
Daha.
Gel. Bu Akın'ı tanıyor musun Cemal abi?
Akın Ünlü.
He.
Benim soyadı Taşım.
Evet. Daha da öyle seni arıyormuş.
Ben de Cemal Ünlü.
Ünlülerden bir sen bir ben varmışım abi.
Memnun oldum. Nasılsın?
Sağ ol abi.
Ama
Sen nasılsın abi, iyi misin?
Şükürler olsun.
birisi her şeyi yiyor, birisi hiçbir şey.
Yeri zıkkımın yarayı bulmaz lazım.
Yeri zıkkımın kökünü yiyor, birisi her şeyi yiyor.
Zakkumu kim yiyor ya?
Cemil abi ne diyorlar ben anlamadım.
Zakkum yiyor diyordu birisi.
<laughs> Kulağı da iyi duyar ha.
Birisi hiçbir şey yemiyor, birisi her şeyi yiyor.
<laughs> Ama o her şeyi yiyen burada yok şu anda.
Oğlum bu işte.
Kim? Akın mı?
Bak.
Hakan her şeyi yer.
Ana abi.
He?
Her şeyi yemiyorum ya. <laughs>
Bak.
Yani
Şeyle bak.
Sevdiğim şeyleri yedim.
bir kilo baklava şu anda bitirir. Rahat.
Efes'le bu adam direkt. Efes'le bu adam kendisi yedi yedi yedi. Sonra benim her şeyin yarısını da yedi.
Aa, seni aç bırakan o muydu?
Ha, beni aç bıraktı. Bakıp, abi elime bakıp duruyor asla yerse diye.
<laughs>
Ha, ben diyorum kıyamıyorum. Severim bunu. <laughs> Kıyamıyorum.
Peki burada nasıl karşılaştınız ya?
Ya bu bizim dostumuz.
Ya gelecekti.
Ha?
Yani belli değil demişti.
Akşam konuştuk.
Dedim ya sana.
Doğru. Akın.
Uyanırsam gelirim demiş ya.
Ha, uyanırsa onu.
Bu arkadaş.
Bir ikiyi bulduk ya ne yapıyorsun şimdi?
Peki buraya nasıl geldi? Yani burayı nereden biliyor? Şurayı.
Yani abi konum şey abi senin aşağıda Köyceğiz Caddesi tarafına çıkarıyor.
Ya ben konum attım. Evin konumunu attım. Aynen.
Oralara baktım bulamadım sizi.
Arabaları gördün ama.
Yok görmedim, oraları da görmedim.
Görmedi abi. Arabaları göremedi.
Görmedim.
Ya bilemez.
Sonra dedim nereye gidecekler? Tavus Baba'ya. Tavus Baba'nın oraya arabayı koydum. Oradan yukarı doğru çıksın. Denk gelir nasıl olsa derken sesi buldum.
Yani şuraya gelmen de çok ilginç. Yok şeyden mi?
Yok yok.
Tepeden buluştunuz.
Yukarıda karşı.
Yukarıda abi. Bu burayı neresine ben getirdim.
Ha. Ha.
Yukarıda karşı.
Sen de bilmezsin. Cemal abiyle ikimizin yeri burası.
Evet, burası Zula bölge.
Burayı bilirim ben ya. Çocukluktan bilirim abi.
Ben burada çalıştım. Mürsel git.
Ya bırak, yarı yollardan bırakıp bize gittiğini bilmiyor zannetme.
Biraz olur.
Kaç sefer bıraktın gittin.
Tamam. Doğru.
Buraları çıkamayınca rampayı sonradan Mürsel beni geçecek diye hırs yaptın.
He. Ne hırslı yapacağım? Antrenman yaptım. Antrenman. Tamam. Antrenman yaptım. Allah. Mustafa Uğraş. Ne lan o soyadın senin? Uğraş mı soyadın?
O uğraş.
Ha. Arıyorum. Mustafa Uğraş beni.
Koşmayı öğretti. Akında yemeği öğretti. Tamam.
Bir ben yememeyi öğretemedim.
Onu son anda sana o şey yaptıydı, güvendiydik Cemal abi. Sana keto yapacağım dediydi ya.
Akın mı?
Saydı var ya.
Akın mı?
Yok, Osman Gezgin.
Ha. Adam zaten keto yapıyor ya.
Ne keto yapacak abi, bırakmış her şeyi.
Yo, low carb yapıyor adam ya.
Tanımadan önce diyor adam.
Osman'ın beslenmesi biraz daha planlı olsa keto. Şu anda modifiye low carb.
İki öğün. Sabah 11, akşam 6.
Vallahi inşallah keto yapar.
Tabii. Ne yapacağım?
Abi şunu keto yaptır gözünü seveyim.
Yani bu beddua galiba bana da geliyor hocam. <laughs>
Sevmeyi
Keto yapsın da şu halini bir görelim demeye getiriyor adam. Buralarda nabız düşürüyorum. Tabii bu arkadaşların nabızları iyi olmalı.
Şimdi bu patika keyfini alıyorsunuzdur. Yerlerde mis gibi yabani kekikler. Böyle adımı attıkça havaya yayılan yabani kekik aroması, kuşlar, orman, temiz hava. Ya koşu güzel. Kim ne derse desin. Hareket güzel. Koşabiliyorsan koş. Koşamıyorsan yürü. Yürüyemiyorsan sürün. Yeter ki hareket et. En küçükten en büyüğe. Her nesne, her madde hareket üzerine kurulmuş. İçine girdikçe hareket artıyor. Atoma iniyorsun, atom hızı. Nötrona iniyorsun, nötron hızı. Ufaldıkça artan bir hızla karşı karşıyasınız. Demek ki insan da kendi ölçeğinde, kendi cismince hareket etmeli. Fabrika ayarları oluşan doğru besin kaynaklarını tüketmeli. Amerikalı ultra koşucu 100 mil koşmuş ketoyla. Hiçbir şey yememiş. Sadece elektrolit almış.
Ama aylarca keto beslenerek, aralıklı oruç tutarak antrenmanlarını sürdürmüş. Son 2 gün karp 130 grama çıkmış günlük. Yani 130 gram karp ile tırnak içinde karp yüklemesi yapmış. 2 gün evvel televizyon kanalının birisinde bir uzman diyetisyen üstü örtülü ketojenik diyetin insülin hastası yaptığını, şekere dönüştürdüğünü, bunların iyi olmadığını, moda diyetler olduğunu söylerken ben danışanlarıma farklı diyetler uyguluyorum. Kişiye özel, bazen 8 öğün bile yazdığım danışanlarım var. Derken kulaklarımla gülüyordum. 8 öğün diyor hanımefendi. Yani kendisine saygım sonsuz. Kim bilir? Dünya nüfusunun yarısı tip 1 ve tip 2 olduktan sonra belki yeter bu kadar insanı hasta ettiğimiz ve erken ölüme mahkum ettiğimiz deyip 8 öğün yerine 2 öğüne dönülecektir. Fakat aklım fikrim almıyor. Sirke koymadan tuz ve limonlu suyu tüketmeye devam. Önümüzdeki koşan arkadaşlar 28 Mayıs'ta Gebze'de Ultra'ya koşacaklar Ultra. Eğer imkan bulabilirsem son ana kadar bekletiyorum kararımı ve şartlarımı. İmkan bulabilirsem ben de 1.55 düşünüyorum Gebze'de. Şimdi bu birazcık Laz'ın esprisi gibi olacak. Kaz uçar da Laz uçamaz mı diye. Atmış kendini uçaktan. Benimki o kadar olmasa da eksik bir antrenman döneminden sonra 55'i de koşarız. Ha biraz ne olur? Geç koşarız. Oranın da 2550 metre yüksekliği var. Çok sert bir parkur. Alanya'dan fazla farkı yok. Belki tek farkı şu olabilir. Gebze tarafı orman, ormanlık alan ve oksijen oranı yüksek olabilir. Tabii o da çok önemli bir avantaj. Vay canına. Bizim ekip uçmuş. Aramızda çok az bir mesafe vardı. Belli ki burada uçuşa geçmişler. Oysa ben uçacaktım burada. Yine de bana engel olan yok. Uçabilirim. Haydi bakalım. Bu arada nabızı görelim. 148 nabız.
Bu tempoda nabızın 130 olması benim için ideal olurdu. Ama nabız antrenmanı da yapmayınca olmuyor. Hiçbir şey kendiliğinden olmuyor. Emek çekmez.